Merhaba arkadaşlar. Dün birazcık öğretici metinlere giriş yapmıştık. Biraz ilerledik. Bugün yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dersimiz yine 25 dakika olacak. O yüzden bir arkadaşlarımızın toplanmasını bir bekleyelim. Ondan sonra dersimize devam edeceğiz. Mümkün mertebe biraz hızlı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş başlayalım biz. Sayımız inşallah daha da artacaktır. Gezi yazımızdan dün bahsetmiştik. Yurt dışı gezisi türlerine ait var. Bunlardan en çok bilinenleri ben size şimdi altını çizeceğim. Bu bir liste. Hepsini tabii ki burada işlemiyoruz. ÖSYM'nin ve MEB'in bize verdiği sanatçıları detaylı olarak anlatıyoruz. Ama dediğim gibi herkes, isteyen herkes oturduğu zaman bir gezi yazısı yazabiliyor biliyorsunuz. O yüzden biz bizim için önemli olanları ya da ÖSYM bize daha çok hangilerinden yola çıkarak soru soruyor. Bunları değerlendirerek önemli olanları ben altını çizeceğim. Ve bu dönemde işlememiz gereken sanatçıları tek tek anlatmaya başlayacağız. Bakın Rauf Kemal'in eserlerini göreceğim. 1924 senesi Avrupa Ondan sonra Yusuf Ziya Ortacı göreceğim. Gözü Avrupa en çok karşıma çıkabilecek olanlardan birisi. Ümit Yaşar Oğuzcan, Avrupa görmüş adamı ben burada göreceğim. İsmail Habib Sevük, Tuna'dan Batı'ya. Zaten birazdan işleyeceğiz onu arkadaşlar. Yaşar Namri Nayır, Balkanlar ve Türklük. Bunu da geçtiğimiz derslerde işlemiştik. Falih Rıfkı Atay, Tuna Kıyıları ve Taymis Kıyıları. Bunu da bir önceki ders işlemiştik. Hatırlayın lütfen. Burada karşımıza çıkabilecek önemli kişilerimiz. Yine devam edelim. Erdem Beyazıt var. Bunu daha sonra işleyeceğiz. İpek Yolu'ndan Afganistan'a. Firuzan Yeni Konuklar. Firuzan da bizim için değerli, önemli bir sanatçı olacak. Ve ilerleyen zamanlarda onu da işleyeceğiz. Haldun Taner, Berlin Mektupları, Şevket Rado, Amerikan Masalları, İlhan Selçuk, Güzel Amerikalı baktığımda, Hasan Ali Yücel, İngiltere Mektupları ve Kıbrıs Mektupları'nı ben burada göreceğim arkadaşlar. Melih Cevdet Anday, bunu da daha önce işlemiştik hatırlarsanız. Sovyet Rusya, Azerbaycan, Özbekistan, Bulgaristan ve Macaristan olmak üzere yine eserleri mevcut. Yurt içi gezi yazılarına bir bakalım bir de. Burada Nahit Sırrı Örik, bunu da işleyeceğiz birazdan arkadaşlar. Anadolu Bir Edirne Seyahatnamesi, Kayseri, Kırşehir ve Kastamonu. İsmail Habib Sevük, Yurttan Yazılar. Sadri Ertem, Kıyıdan Stepe Bir Vagon penceresinden demiş. Ahmet Hamdi Tanpınar, Beş Şehir. Dün bahsetmiştik uzun uzun hatırlarsanız. Reşat Nuri Güntekin, Anadolu Notları. Reşat Nuri Güntekin'i hikayede ve şiirlerinde işlemiştik hatırlarsanız. Anadolu'ya açılan ilk sanatçıydı Reşat Nuri Güntekin. Hangi eseriyle açılmıştı? Tabii ki Çalıkuşu'yla değil mi arkadaşlar? Azra Erhat, Mavi Yolculuk hatırlarsanız Azra Erhat'la birlikte 3 kişi daha vardı. Yani toplamda 3 kişilerdi. Atilla İlhan, Abbas Yolcu. Bakın burada birçok sanatçımızı gördük hatırlayabiliyorsanız ve bunlar da o sanatçıların yazdığı gezi yazısındaki bazı eserleri olacak. Bu dönemdeki sanatçılarımızdan devam edelim. İsmail Habib Sevük arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı boyunca Anadolu'da çıkarılan gazeteleri, milli mücadeleyi destekleyen şekilde yazılar yazılıyor biliyorsunuz. Ve şurası bizim için önemli. İlk Edebiyat Tarihi kitabı. İlk Edebiyat Tarihi kitabı Türk Teceddüt Edebiyat Tarihi kişidir. Buraya bir yıldızımızı atalım. Tamam mıyız? Ve gene dün Tuna ile ilgili ufak tefek bazı şeylerden bahsetmiştik. Tuna'dan Batı'ya, bu da çok önemli bir eserdir. Yurttan Yazılar, İsmail Habib Sevük'ün gezi türündeki eserleri olacak. Gene Atatürk'le ilgili anılarını yazdığı eseri var, O Zamanlar diye. Bu da yine popüler bir eserdir. Buraya dikkat edin arkadaşlar, olur mu? Gene Atatürk için diye bir eserimiz var. Bu da isminden de anladığınız gibi Atatürk'le ilgili eserlerinden olacak. Yani İsmail Habib Sevük İlk edebiyat tarihi kitabıyla karşıma çıkacak. Gezi yazılarıyla, Tuna'dan Batı'ya ve yurttan yazılarla karşıma çıkacak ve Atatürk'le ilgili anılarıyla karşımıza çıkacak. Hani direkt gezi yazısında işliyoruz diye direkt gezi yazısı olarak algılamıyoruz, her zaman için söylüyoruz bunu. Gezi yazıları, anıları ve edebiyat tarihiyle meşhur bir sanatçı olacak. Eserlerine bakalım. Gezi yazısında dediğimiz gibi ünlüydü bu iki eser. Tuna'dan Batı'ya ve yurttan yazılar. Bu da bakın Türk Teceddüt Edebiyatı Tarihi. Bu da edebi tarih olarak bizim için önemliydi. Geriye kalan eserlerinde o zamanlar ve Atatürk için Atatürk'ü anlatan eseriydi. Gene Mevlana, Yunus Emre gibi eski kültürümüze dayalı eserleri de var. Nedim Gürsel. Nedim Gürsel birçok eseri yabancı dile çevrilen bir sanatçı. Demek ki değerli görülmüş eserleri ve kitapları yabancı dillere çevriliyor. Sadece Türkiye içerisinde değil, dünya genelinde de yazdığı eserler yankı buluyor arkadaşlar. Şuna bir bakalım. Buraya bir yıldızımı atıyorum ben. Uzun sürmüş bir yaz. Bu bizim için önemli. Neden? Çünkü ödül alan bir eser. Ve ben her zaman diyorum ki ödül alan sanatçılar, ödül alan eserler ÖSYM'nin sevdiği soru tipleridir ve onları mutlaka hani direkt cevap olarak vermese bile şıklara koyacak. O yüzden neyin ne olduğunu bilelim. Tamam mı? Bu bizim için önemli bir eser olacak. Boğazkesen, bakın bu da Fatih'in romanı diye geçer. Bu da uluslararası yani dünya çapında bir ses getiren eser olmuştur. Bunu da bilmemizde fayda var. Gezi türüyle tanınıyor. Gezi türündeki eserlerine bir bakalım. Seyir defteri, Pasifik kıyısında, gemiler de gitti. Bir bakın, bir avuç dünya çok çıkar, bilginiz olsun. Bir avuç dünya, toplu gezi yazıları, Güneşte Ölüm, İspanya izlenimleri. Bir avuç dünya ve seyir defteri en fazla çıkacak eserleri olacak. Buraya dikkat edin. Öykülerinde biraz önce söylemiştim bakın. Uzun sürmüş bir yaz ödüllüydü. Ödüllü eserleri biliyoruz. Tamam mıyız gençler? Boğazkesen gene bu Fatih'in romanıydı. Bunu da biliyoruz. Geriye kalanlar bakın gittiği yerleri direkt görüyoruz. Paris yazıları, Paris kitabı, Yüzyıl biterken gibi röportaj türünde de eserleri mevcut. Buket Uzuner. Buket Uzuner'i daha sonra gene işleyeceğiz arkadaşlar. Burada bir gezi yazısı türünde eserlerine bir bakalım. İlerleyen zamanlarda gene göreceğiz. Nerede göreceğiz? Türk Edebiyatı'nda, romanda göreceğiz değil mi? Cumhuriyet Edebiyatı'nın romanı daha işlemedik. O zaman onu tekrar işleyeceğiz. Burada biyoloji ve çevre bilimi eğitimi aldığını biliyorum. Hani bu ek bir bilgi olsun kulağımıza. Ama bizi ilgilendiren ne biliyor musunuz? Tam da işte burası. Buraya çok dikkat edin. Bir siyah saçlı kadının gezi notları.
300 binden fazla satıyor ve gezi edebiyatı alanında gerçekten rekor kırıyor ve Buket Uzuner'e biz ne diyoruz biliyor musunuz? Hop, kadın gezgin diyoruz. Buket Uzuner kadın gezgin olarak tanınacak. Yazdığı Bir Siyah Saçlı Kadının Gezi Notları en fazla satan gezi eserlerinden olacaktır. Buraya çok dikkat, tamam mı gençler? Eserlerine bir bakalım. Bir Siyah Saçlı Kadının Gezi Notları, bu zaten önemliydi ve bunun sayesinde kadın gezgin lakabını alacaktı. Şehir Romantiğinin Günlüğü, New York Seyir Defteri, bunlar Buket Uzuner'in eserleri olacak. Gene diğer eserlerine bakalım. Benim Adım Mayıs. Bir de Benim Adım Kırmızı vardı, biliyor musunuz? O kimindi? Tabii ki Orhan Pamuk'tu. Ayın En Çıplak Günü, Güneş Yiyen Çingene, Karayel Hüznü, Şairler Şehri, İki Yeşil Susamuru. Gençler bakın bu o kadar çok çıkacak ki karşınıza. İki Yeşil Susamuru, şıklarda çok fazla göreceksiniz, bilginiz olsun. Anneleri, babaları, sevgilileri ve diğerleri demiş. Balık İzlerinin Sesi. Bakın bu ödüllü bir eser. Buraya da yıldız atmak istiyorum. Gene bunları tekrar söylüyorum. Buket Uzuner'i romanda işlerken dile getireceğiz. Bunlar gene ödüllü eserler olacak. Gene burada da Kumral Ada Mavi Tuna. Bu da gene İletişim Fakültesi'nde yayınlanan bir eseri. Nahit Sırrı Örik. Nahit Sırrı Örik hakkında gene birçok alanda eserinin olduğunu görüyoruz. Daha önce de işlediğimiz bir sanatçı ama bize hani ne derler, ÖSYM bize nerede vermiş? Daha çok gezi yazısında tanındığını söylemiş. O yüzden gezi yazısında Nahit Sırrı Örik'i tekrar bir hatırlatmak istedik. Birinci Dünya Savaşı'nda yurt dışına çıkıyor ve yurt dışında birçok yeri geziyor. Tiflis, Berlin, Paris, Viyana, Roma ve Kopenhag gibi batı kentlerinde hem geziyor hem de oralarda yaşıyor arkadaşlar. Sonra yurdumuza geri dönecek ve yurda geri döndükten sonra gazete çıkartacak, gazetelerde yazı yazmaya başlayacak, Milli Eğitim Bakanlığı'nda mütercim olarak görev yapacak. Ve bakın burada diyor Türk Edebiyatı'nda seyahatname yani gezi yazısı, gezi kitapları önemli yer tutuyor. Ve bu üç kitap şurada bahsedeceğim birazdan. Türkiye için belge niteliği taşıyor. Şuraya bir detay düşüyorum, gördünüz mü? 1930'lu yılların Türkiye'si için bir belge niteliği taşıyor. Kim? Nahit Sırrı Örik'in yazdığı eser. Hangi eser? Bir bakalım şuradan. Bakın burada gezi notlarına geliyorum. Anadolu bir Edirne Seyahatnamesi, Kayseri, Kırşehir, Kastamonu. Gördünüz mü gençler? O yüzden Nahit Sırrı Örik'in kesinlikle gezi yazılarını biliyorum. Ve hatırasını bilmek istiyorum. Niye? Bir hatıranın içerisinde ben ne görüyorum? Kişi kendi başından geçen olayı anlatacak değil mi hatıralar? Burada gezip gördüğü yerleri anlatabilir, günü gününe notlar tutabilir, başından geçen her şeyi ince detayına kadar girip anlatabilir. O yüzden bir hatıra demek sadece alelade bir anı değil. Birçok alana neydi? Sahip olabiliyor hatıralar. Gezi yazısı gibi. Hani geçen derste demiştik ya, bir Evliya Çelebi'nin seyahatnamesini bir coğrafya kitabı olarak alabiliyorum, tarih kitabı olarak alabiliyorum, içerisinde günlükler var, günlük olarak alabiliyorum. Birçok alanda hakimiyet sağlıyor. O yüzden Nahit Sırrı'nın hatıra türündeki eseri de bizim için önemli olacak. Eski zamanlar kadınları arasında diye. Hikaye, roman, oyun ve inceleme türünde de birçok eser veriyor. Ben burada karşınıza en çok çıkabilecekleri işaretleyeyim. Hani bu hikaye ve roman kısmını zaten dediğim gibi bir sonraki derslerde işlemeye devam edeceğiz. Bakın hikayede kırmızı ve siyah karşımıza çok çıkacak. Romanda Sultan Hamit düşerken bakın çok karşımıza çıkan bir şey. Oyunlarında sönmeyen ateş gene karşımıza çıkacak. İnceleme türünde eserlerimiz var. İnceleme türünde eserlerimiz de gene bu dönemde yaptığı, üniversite araştırmaları için yaptığı eserlerden olacaktır. Gelelim hatıra yani anı türündeki eserlerimizi işleyeceğiz. Önce hatıranın ne olduğunu bir söyleyelim. Biraz önce bahsettik gerçi. Bir insanın başından geçen olayları kendi düşünceleriyle dile getirmesidir. Hatırada öznellik vardır gençler. Niye? Çünkü siz kendi içinizden gelenleri kendi lisanınızla yazacaksınız. İster istemez bir şeyleri biçip kesebilirsiniz. Hani %100 nesnellik var gibi ibare kullanamayız. Aksine öznellik var ve biz sizin anlattığınız kadarına inanırız. Bir bakalım. Toplum hayatında önemli görevler üstlenmiş. Evet, verdiğimiz tanımı özelliği. Peki hocam ben yazarsam benim yazdığım anılar da önemli olur mu? Şimdi senin, benim ya da gündelik hayatta yazılan anıların çok bir edebi anlamda değeri yok maalesef. Hani o dönemde ünlüsündür, o dönemde popülersindir, ciddi görevlerin vardır ve senin yazdığın anılar, senin yazdığın anılarda belge niteliği taşır. Ve sen oradan ya da başkaları oradan o dönem hakkında bilgi edinir. O yüzden hani devrin üstadlarının yazdığı anılar bize bugünkü belge niteliği taşıyacaktır. Tabii ki hepimiz anı yazabiliriz. Anıların yazdığı deftere anı defteri denir, hatıra defteri denir. Hatırlayalım, bizim ilk anı örneğimiz neydi? Bunun tartışmasını çok yapıyoruz. İlk anı, ilk anı. Şuraya kocaman bir yıldız atabilir miyim?
İlk anı neydi? Orhun abideleri, Göktürk kitabeleri, Göktürk yazıtları. Lütfen bunu unutmayın. İlk anı örneği Orhun abidelerinden gelecektir. Daha sonra nereden gelecek? Ebu Gazi Bahadır'ın yazdığı Şecere-i Türkiye, gördünüz mü? Daha sonra da anı türündeki eserleri buradan gelecek. Batılı anlamda anı, şu an onu göreceğim bakın. Bunlar bizim kendi kültürümüzün anısıydı. Batılı anlamda anı da yine Tanzimat Edebiyatı ile birlikte karşımıza çıkacak. O da ne? Akif Paşa'nın Tabsırası'yla karşıma çıkıyordu. Hatırladık mı? Akif Paşa'nın Tabsırası. Daha sonra Ziya Paşa'nın Defteri Amali, Namık Kemal'in Magosa Hatıraları, Ahmet Mithat'ın yani Makina Mithat diye kodluyorduk. Menfası çok çıkar. Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu. Ömer kimdi? Ömer Muallim Naci'nin ta kendisiydi. Bu şekilde biz Türk Edebiyatı'nda bakın kademe kademe geldik. Orhun abidelerinden, Ebu'l-Gazi Bahadırhan'dan, sonra Tanzimat'tan, sonra Servet Fünun'dan derken kademe kademe geldik. Burada yine birçok listemiz var. Bu listede gene bizim için önemli olanları ben altını sizin için çizeceğim. Ahmet Rasim, Eşkali Zaman, Falaka ve Gecelerim, bunu işlemiştik hatırlayabiliyorsanız. Halit Ziya Uşaklıgil bakın gene Servet Fünun'dan karşıma çıkacak. 40 yıl çok popülerdir, çok çıkar, bilginiz olsun. Acı Bir Hikaye, Saray ve Ötesi, bunların içeriklerini bilmenizde ciddi anlamda yarar var. Hüseyin Cahit Yalçın, Edebi Hatıralar, Ruşen Eşref Ünaydın, bakın Hatıralar ve Atatürk Özdeyiş, hatıra türünde, mülakat türünde karşımıza çıkabilecek en popüler isimdir Ruşen Eşref Ünaydın. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Gençlik ve Edebiyat Hatıraları, Yahya Kemal, Çocukluğum, Gençliğim, Siyasi ve Edebi Hatıraları, Yusuf Ziya Ortaç, Portreler, Falih Rıfkı dün işledik, Çankaya ve Zeytin Dağı. Gene Yakup Kadri'den Zoraki Diplomat, bakın bu da çok çıkar. Halide Edip Adıvar, bunu özellikle söylüyoruz. Kurtuluş Savaşı'nı zamanını anlatan eserler bizim için önemli. Bunları iyi bilin. Gene onlardan bakın iki tanesi gelecek. Türk'ün Ateşli İmtihanı ve Mor Salkımlı Ev. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Kerkük Anıları. Salah Birsel'in gene dün işledik. Beyoğlu, Vah Beyoğlu. Cevat Şakir Kabaağaçlı. Kimdi bu? Tabii ki Halikarnas Balıkçısı, değil mi? Ve Mavi Sürgün. Azra Erhat, Cevat Şakir Kabaağaçlı, Mavi Sürgün. Hatırlayabiliyor musunuz?
Şevket Süreyya Aydemir'in Suyu Arayan Adam, bakın bu da çok karşımıza çıkacak. Necip Fazıl Kısakürek, bunları da işlemiştik hatırlarsanız. Gördük mü? Ya hocam hepsini çizdin diyeceksin ama gençler buradakiler bakın dediğim gibi ta Servet-i Fünun'dan Milli Edebiyat'a kadar, Cumhuriyet'e kadar olan gezi yazılarının hemen hemen en önemlilerini verdiğimiz bir slide oldu. O yüzden bu slide bizim için önemli, bilginiz olsun. Şimdi Cumhuriyet Edebiyatı'nda karşımıza çıkabilecek sanatçılara bakalım. Birincisi Ercüment Ekrem Talu. Gene bakın hiç tanıdık geldi mi? Recaizade Mahmut Ekrem. Recaizade Mahmut Ekrem'in oğlu arkadaşlar. Babasından mütevellit olacak gazete, dergi, fıkra, makale, hikaye ve roman gördünüz mü? Birçok alanda kendini geliştirmiş ve birçok alanda eserler vermiş bir sanatçı. Şuradan yıldız atacağım ben sadece buraya. Meşhedi adlı İranlı'nın abartmalı serüvenleri anlattığı mizahi romanlarını ve hikayelerini yaptı. Meşhedi burada sadece bizim için önemli olan bir şey olacak arkadaşlar. Ve Hüseyin Rahmi ve Ahmet Rasim'i kendisine örnek alan bir sanatçı olacak Ercüment Ekrem Talu. Bakalım hatıra türündeyiz. Dünden hatıralar. Karşımıza çıkan bu. Ya hocam daha çok hikaye ve roman türünde. Evet, daha çok hikaye ve roman türünde ama hani bilmemiz için buraya kondu. Bilginiz olsun. Teravihten sonra Sevgiliye Masallar, Meşhedi'nin hikayeleri. Burada sadece şu dikkatimi çekecek. Romanlarına bakıyorum. Gene Meşhedi şeklinde bakın. Karşıma çıkanlar olacak. Onun haricinde pek de bir şey söyleyemeyiz. Abdülhak Şinasi Hisar. Abdülhak Şinasi Hisar tıpkı bizim kimimiz gibi Boğaziçi'yi anlatan sanatçımız vardı. Kimdi o? Dün işlemiştik. Boğaziçi Şıngır Mıngır, Ah Beyoğlu, Vah Beyoğlu. Kimindi onlar? Bir hatırlayalım. Evet, cevap geldiğini varsayıyorum ve Salah Birsel'di. Gene devam edelim. Gene Abdülhak da İstanbul'un lüks semtlerini, Boğaziçi'yi ve eski aşklarını, eğlencelerini anlatıyor. Çocukluk ve gençlik yıllarındaki İstanbul'u anlatıyor. Tıpkı kim gibi? Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzuru gibi değil mi? O dönemdeki İstanbul'u anlatacak. Makale, deneme, anı, öykü, roman birçok dilde yazıyor. Ve anılarıyla CHP roman yarışmasında ne yapıyor? Üçüncü oluyor. Hangi? Fehim Bey ve Biz romanıyla.
Çamlıca Büyükada gene bakın şu mantık. Buraları anlatacak. Eserlerine bakalım. Boğaziçi Mehtapları, Boğaziçi Yılları, Geçmiş Zaman Köşkleri, İstanbul'un ve Pierre Loti. Gördünüz mü? Zaten direkt karşınıza çıktı. Kimmiş bunu yazan? Abdülhak Şinasi Hisar. Ben eminim ki size bunları verecekler ve şıklara da Salah Birsel'i koyacaklar. Gençler lütfen dikkat edin. İkisi de yazıyor. Eserleri o yüzden bizim için önemli. Abdülhak Şinasi Hisar ve Salah Birsel Boğaziçi ve İstanbul'un yüksekliklerine, kahvanelerine, sohbet muhabbet edilen yerlerine eser veriyor. Tehlikeli. Dikkat. Romanlarına bakalım. Fehim Bey ve Biz ödül almıştı. Gene bunu söyleriz romanda. Çamlıca'daki eniştemiz, gene bakın İstanbul'un semtlerinden olan Çamlıca'da. Ali Nizami Bey'in Alafrangalığı ve Şehri. Bakın bu da neyi anlatıyor bize biliyor musunuz? İstanbul'daki eski zamanla yeni nesildeki zamanın farkını anlatıyor. Bir de incelemesi var. Ahmet Haşim'in Şiir ve Hayatı diye. Ruşen Eşref Ünaydın. Mülakat türünde ve röportaj türünde karşıma çıkıyor. Hani mülakat ve röportajı bu öğretici metinlerin içerisinde almayacağımız için gene hangi özelliğiyle alacağım Ruşen Eşref Ünaydın'ı ben? Anılarıyla alacağım. Hangi anılarıyla? Mustafa Kemal Atatürk'le olan anılarıyla arkadaşlar, tamam mı? Ruşen Eşref Ünaydın deyince aklınıza direkt Mustafa Kemal'le milli mücadele döneminde yaşadığı olaylar gelsin ve Ruşen Eşref Ünaydın bunu en güzel şekilde dile getirecektir, tamam mı? Anı ve gezi yazılarıyla tanınacak. Mülakatlarına bakalım. Diyorlar ki çok çıkar. Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile mülakat. Zaten Mustafa Kemal'i görünce Ruşen Eşref diyeceğiz dedik. Denemeleri var bakın. Geçmiş Günler, Boğaziçi Yakında, İstiklal Yolunda gibi. Biz anılarına bakalım bu türde. Atatürk'ün hastalığı ve Atatürk'ü özleyişleri gene eserleri mevcut. Sanırım vaktimizi bitirmek üzereyiz. Fıkra türüne geçmeyeceğim gençler. Hani az bir konumuz kaldı. Sanırım fıkra son konu diye hatırlıyorum. Fıkradan sonra konum evet bitiyor. Fıkradan sonra bu konuyla ilgili biraz soru çözümü yaparız. Hangi konu edebiyatta ya da çıkmış sorularda nasıl görülmüş? Zaten bir dersimiz var. Onu da bitirdikten sonra önümüzdeki hafta Cumhuriyet Edebiyatı'nda romana geçeceğim. Size şöyle bir ödevlendirme yapmak istiyorum. Lütfen kitaplarınızda Cumhuriyet Edebiyatı öğretici metinleri soru çözümlerine başlayın ve bitirin. Çünkü sadece fıkra kaldı. Bunun dışındakileri yavaş yavaş yaparsınız. Bu hafta bu ödevleri bitirelim. Daha sonrasında romana geçeceğim. Cumhuriyet Edebiyatı'nda tiyatroyu işledik, bitirdik. Umarım ödevleri de bitmiştir. Teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere.